Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir de arkadaşım Duru'yu göstereceğim. Ama ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüntülenme çok fazla olursa size bir sürprizimle geleceğim. Daha çok arkadaşım, yani bütün sınıf arkadaşlarımı göstereceğim. O zaman arkadaşımı göstereyim. Duru, kafanı çıkar bakalım. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dans edeceğiz. Tun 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 tun.
Arkadaşlar, Duru çok komik. Bizim dramada Duru'yla dramadayız ve Duru benim dramada kızım, küçük karabalığı biliyorsunuzdur. Duru küçük karabalık, ben de anne balığım. Şu an beni göremiyorsunuz ama şurada elimi uzattım. Arkadaşlar, eğer Duru'yla video istiyorsanız bu videoya 15 like gelsin, değil mi Duru?
Evet. Arkadaşlar bakın, biraz abartmış olabilirim ama gerçekten bence söylenir. Eğer bu videoya 1000 like atılırsa size kanalımdan bir gün boyunca yorumlara yazdığınız her şeyi yapacağım videosu geliyor.
Ve eğer 1000 abone tekrar gelirse bütün sınıf arkadaşlarımızla video çekeceğiz.
Evet.
Ama onun için 1000 like olmamız lazım. Bir tane videoya. Bu video. Evet, bu videoya 1000 like. Bu video çok uzun olacak arkadaşlar. Biz bayağı bir yorulacağız ama siz 2 dakikada falan izleyeceksiniz.
Evet, çok az.
Evet, şimdi biz Duru'yla biraz daha dans edeceğiz. Ne yapalım Duru? Mesela dans edelim. La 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 la. Duru, sen dans et, ben seni çekeyim.
Tamam.
Arkadaşlar, Duru normalde jimnastik yapar da şu an çok yapamaz çünkü videoya nasıl çekeceğiz? Yan yana değiliz şu an.
Belki yapabilirsin. Ben yaparım biraz jimnastik yapabilirsem.
Tamam, yap Durucuk.
Yani gösterebilirsem tabii. Arkadaşlar şimdi bakın böyleyim ya. Artık gidiyorum. Gittim.
Arkadaşlar, Duru çok esnek gerçekten.
Arkadaşlar
Duru, bir olduğun yerin ışığını açar mısın?
Açarım. İpek, sen nasıl bu kadar uzun video çekiyorsun?
Arkadaşlar, herkes onu soruyor. Ben fotoğraflarla ilk video çekiyorum, sonra YouTube'a aktarıyorum.
Nasıl? Nasıl bu kadar uzun?
Bu kadar uzun çekme sebebim hem sizlerin İngiliz ilginizi çekmesi hem de arkadaşlar sizin yani öğrenmeniz. Bugünkü videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like like like. Abone abone abone. Unutmayın sakınlıkla. Sakın kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.